Ona gidelim.
Şura kanka yani bizim bak bir burası bir burası.
Aynen.
İki yer var yani genelde.
Tamam. Tamam 2-2 değil de. Tamam.
Geldim oraya Sezer. Silah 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 silah.
Çektim abi bunu.
O yanıyor kanka orada bir tanesi.
Ay. Adam yanmıyor. Beyin üstüne çıkmış.
Ne yaptık kanka? Açıl açıl oynadık mı?
Kanka buraya adam geldi de.
Nereye?
Benim canım yok. İçeride.
Geldim sana, sendeyim. Gel gir gir gel. Aldım onu.
Geldim abi.
Geldi.
Teksiniz abi ona göre.
Aynen. Canım az. Can basıyorum şeylerde.
Onu da aldım.
Helalsin.
Kankam.
O da tamam. Aynen çekti kendini.
Abi önüm var.
Kanka bekle can basıyorum.
Tamamdır.
Tamam sizdeyim abi.
Geliyoruz sana da.
Geldiniz mi?
Geldim canım geldim.
Geldim.
Gördüm onu Sezer.
O burada yatıyormuş abi, bana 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 bana. Abi adam içeride yatıyor ya. Allah'ım kriz geçireceğim.
Geldik oraya da. Geldim.
Hemen sağda abi.
Canı bir kanka. Helalsin.
Aldım.
Süper be. Nice. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Ya yatıyor içeride ya.
Güzel bir like atıp abone olursanız çok güzel olur. Evet bu arada tam YouTube'luk oyun çıkıyor. Hadi beyler. Güzelce temizliyoruz çıkıyoruz.
Selamünaleyküm.
Ay, yarım saat önce öldüm, şimdi çıkıyor ismi.
Karşıda.
Aa, üstte. Molotopladım.
Canı sıfır.
Ulan
Molotof yedi.
O bomba gelmez bana.
hiçbir şeyim yok lan.
Önümde.
Patladı.
Anıl arkandayım.
Canı bir. Geldim. Info döner mi?
Yeter. Bitti bitti.
Tamam tamam.
Ya.
Güzel ne yaptık la?
Sezer ne yapıyorsun kardeşim?
İçinden geçti.
Yargımation. Abi şırınga bastım. Oynuyor muyuz yukarıya artık?
Evet orta. Tabii orta zamanı geldi kanka. Çevreyi hallettik zaten.
Arka botlar var abi.
Ortaya girdim.
Abi bir tık beklerseniz şurada bug yapayım.
Tamam.
Ha bug'ı yaptırmadım.
Bomba var üstte. Üstte bomba var.
Okey. Abi bunlar şeye atlayacaklar ha.
Nereye?
Sağ köşeden bakacaklar. Sol köşe mi sağ köşe mi?
Bir şey deneyelim mi?
Baksın, sıkıntı yok. Biri yanıyor ya. Hadi gel çıkalım ya Sezer.
Kanka bir kör atacağım. Sola.
Yani bakın.
Arka. Güzel be. Beyler Sezer acil support support support.
Canı az, canı az beyler.
Supportladım.
Hadi oğlum.
Can az, can az, can az. Çok az, çok az. Şurada.
Sarılın canı sıfır. Kaldırmaya gider direkt.
Olur. İniyorum kanka o zaman.
Tamam. O zaman atladım buraya o zaman.
Direkt orayı çözdük, çözdük. Aşağıda. 3 kişi aşağıda.
Kanka üçü de aşağıda aynen lan.
Kanka hemen lootlarımızı şöyle çökelim.
Ben 280 azı kaldırayım.
Kaldır.
Sıkıntı yok abi ya, rahat oynayın.
Kanka gelen giden yok şu an Sezer.
Bekliyorum ben.
Aynen.
Yukarıya gelmiyor hiç kimse. Ama ortayı komple almışlar. Ne diyorsun kanka, nasıl bir yol izleyelim?
Evet. Hepsi kaçmış. Yavaştan oynayalım. Kili oynayalım. Ölürsek zaten kaldırırlar.
Okey tamam, yanına geliyorum o zaman.
Kanka kas yelek var mı?
Çıktım kanka ortaya. Önüm var Sezer.
Kanka uzaksın, ben içten geldim.
Tamam. Önüm bot gibi ya.
Hemen geleceğim sana.
Aynen.
Murat abi istiyorsan şeye gidelim. Milta'ya gidelim. Şey Milta demişim ya.
Kanka bunlar çıkmış.
Neydi onun adı? Gatka var ya abi.
Tamam.
Oradan en azından kimse lootlamadan oradan lootlayıp çıkabiliriz.
Bunlar bot mu adam mı?
Olur.
Geliyorum kanka arkamdan.
Bakıyorum buggy var mı?
Nerede?
Galiba.
Kanka burada aldım sesi de.
Kanka bunlar bunun turizm ya.
Olabilir.
Araba geldi. Kaldırmaya.
Nerede abi? Geldim.
Kaldırmaya canım.
O zaman içeriye bir bakıp loot yapıp öyle çıkalım mı?
Aynen aynen. Bari gelmişken.
Geldim abi. Net infom var mı?
Kaldırma.
Okey.
Baygın.
Tamam, kaç kişiydi abi?
Tek ama kaldıracak galiba.
Kaldıracak.
Ya kaldırdı galiba.
Ha.
Kendi dik bitirdi dedi.
O zaman kaldırmıştır abi. Yok abi, hava temiz. Yok, buraya inen olmadı.
Tamam.
Ha kesin.
Sezer?
Famas var.
Arabayla mı geldi abi oraya?
Kanka bunlar 3 kişi geri geldi herhalde.
Diyorsun. Olabilir mi? Aynen.
Arabamız varmış.
Kanka şurada bot var. Şunu sen çöz. Ben şunlara bakayım.
Deniyorum onu.
Famas oynar mısın?
Yeriz. Olur.
Şimdi bota bakarken.
Neredesin bot kardeş?
Gel. Mermi atacağım sana. Var mı? Yeterli mi mermi?
Kanka o mermi bitiriyor bence ya.
Gel oynayalım ya.
Abi 5 var mı sende biraz ya?
Olur.
Çok az.
Al tamam.
Ha, maksat şu yedek şarjörde dursun biraz.
Al canım. Hadi gidelim ya.
Çıkalım
Ahmet
Önümde Sezer.
abi.
abi ölmezse.
Gel abi.
Tabii kanka, M24 Scarlet bu. Bu başka hiçbir şey yapmıyor.
Sen sürsene abi.
Bu araba bende mi? Desen bende mi?
Kanka bu şurada bot var.
Sen de abi.
Ona da gidiyorum kanka. 3 saniye. 2, 1.
Bana resim
Abi o dön dön dön.
Oo şey geliyor.
Çıktılar çıktılar abi ya. Aynen.
Kanka size geliyoruz.
Yani çok fazla bir şey yok
Gelin kanka alın bizi.
Araba geliyor.
ama.
Araba. Önümüzde araba var.
Tamam.
Gelsin bize gelsin o.
Tepemizde.
O ne oğlum? Hu.
Kanka keşke getirseniz buraya.
Bir baygın kitleyim ona göre ne?
Tamam, okey.
Açım yok, bakıyorum.
Bir tanesi kaçtı abi.
Kaçtı.
Ark.
Okey. Çektim bir tanesi. Kendini kaldırıyormuş.
Öbüksü nereye kaçtı?
Tamam onlar içeridekiler işte.
Abi çok arkaya kaçtı.
Aynen.
İçeridekiler mi?
Ya onlar aldılar silahları, gittiler buradan.
5 saniyem var.
Anır AMR var gel.
Arka.
Geldim.
Abi arkada biri var.
Duydum.
Hangi arka?
Bot mu gerçek mi bilmiyorum.
Kaldırma kaldırma.
Gerçek bence abi.
Bence de gerçek.
Geldim sana. Hangi arka?
Abi şuradan bir yerden sıktı abi.
Kaldırma yere.
Kaldırmanın olduğu taraflardan.
Bizden haberi yok abi bunun.
Yok tabii ya.
Abi bota gitti abi.
Lan oğlum.
Aa sıkak var, sık sık.
Şimdi geliyor, kaç.
Kaç kaç. Gelmiyor kanka.
Ya kanka gelmiyor oğlum, ne panik yaptırdınız beni ya.
Tamam o.
Yalnız Murat.
Kanka sen şu AMR'yi al.
Aldım aldım. Bu sefer gelecek kanka o, gel. Sezer.
Evet bu sefer geliyor.
Bayağı vurdum ha.
Gel kanka.
O da sağlı geliyor Sezer.
Bas abi.
O geri git çıktı herhalde ya. Geri gittim.
Anında geriye bile varsa aha gidiyor la.
Hallederiz hallederiz. Yelek kolay iş. Kevin yavrum benim. Oradan habire yelek bir yelek bir abi.
<laughs>
Lan tek ben sıkıyorum arkadaş. Eve durdu.
Arkadaşlarına çekmeye çalışıyor da.
Katkayı alacağım.
Tamam.
Bunu patlatırız burada.
Güzel yedi abi benden.
Yalnız geliyor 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 beyler. Abi lan
Sezer Allah
Gelsin daha
benzin bitti, benzin bitti.
canını alsın.
Atla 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 atla, benzin bitti.
kapalı alandayız. Daha bir şey yapamadım. Patladı patladı patladı.
Aa, canı çok az.
Aynen öyle kardeşim.
Kanka hemen onu smokelayın abi, kaldırın biz alalım onu. Nice be. Helal lan.
Abi amelesi var.
Geldim.
Oo güzel.
Kanka AMR memesi var al.
Mermilerini çöz.
Abi ben etkinleştiriyorum. Bana bir sisçik atarsanız tertemiz olur.
Ah attım ben.
Buralar hiç temiz değil çünkü.
Kanka ben bir yelek alayım da ne yapıyorsanız yapalım ya.
Aynen ben de bir 8 attım buraya. Kimse de yoksa.
Kanka 8'im var.
Diyeceğim yelek 2 alabiliyorum. Neyse sorun yok, alalım.
Onun bir M4'ünü, şey M4 demişim. 556'sı yokmuş.
Kanka gel buraya para attım al. 9 lira 556 al.
Alayım abi sana. Al abi sen de Optimus.
Selamünaleyküm.
Uf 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 uf. Abi çok tatlı sprey geldi. Bu arada arkadaşlar bu oyun YouTube'a yüklenmiş olacak. İzleyen herkes bir like atarsa, bir abone olursa çok çok makbule geçer.
Abi buraya bir yere kaçtı adam ya.
Gördüm onu.
Aa içerideymiş.
Abi yapma.
Abi ses almadınız mı? Kanka söyleseydin keşke. Adam hiç ses vermiyor ki.
Ben onu var ya şu evde gördüm biliyor musun?
Abi indim bitirmesin diye de.
Sağdaymış.
Ölümüne bitirdi.
Evin içinde mi şu an?
Yok bitti abi.
Yok.
Adam gitti kanka, adam öldü.
Ya.
Adam öldü. Sezer öldü.
Ah be.
Aga be. Ben buna su içerim.
Şimdi gel böyle araba kullanan birini bul. Hadi bak.
Evet.
Neyse win alırsınız ya. İyi kill'imiz var.
Vallahi 11 kill var kanka. Sağlam yazmamız lazım bu oyunu ya.
Aynen.
Neyse tamam hadi kendi silahımı aldım.
Bizim Optimus bize yakın oynadığı sürece Megatron her türlü oyun bizde.
Arabanın oraya 2-3 tane el ateş ettim. Baktım hepsi şeye döndü.
Çok fazla benzinimiz yok Murat, ona göre.
Optimus.
Dur bakayım bir Chris yazmış, ona bakayım.
Önden git kanka. Ana bir alan versin. Bekle istersen.
Olur.
Abi isterseniz şu köprüyü tutalım, gelen şeyi tarayalım. Megatron mu? Optimus.
Optimus o. Sen Megatron'sun kanka.
Hı hı. O Optimus o zaman.
Aynen. Arkadaşlar bu arada dediğimiz gibi bu canlı yayını YouTube'a yükleyeceğiz. Like atıp abone olursanız çok destek olmuş olursunuz. Şu an 472 abonemiz var.
Abi geliyor bana.
Ve bizim benzin bitti abi. Amazing.
Geliyorum. Çok seri gelin abi. Açıkta, çok açıkta kalacaksınız. Bana geliyorlar.
Şu an sana gelen giden... Oğlum sen niye <laughs> paniksin la bu kadar?
Oynayacaklar. Yok yok, araba var abi orada. Yok yok, araba geldi abi şeye. Şuraya araba geldi. O yüzden dedim.
İstasyon giriyor çocuk ya.
İyi değil, iyi değil.
Yo ben gördüm.
Abi.
Arabanın geldiğini gördüm oraya.
Valla.
Tamam tamam.
Hı-hı. O yüzden de açıktasınız diye.
Tamam. Beni o zaman tepede bırak istersen AMR'ye bakayım. Oo, olur olur.
Aa, o güzel.
Ben burada AMR'ye bakarım oraya bu arada.
Dur dur.
Sendeyiz o zaman abi. Ben yol alıyorum. Solunuza buggy geldi abi. Yedi bir tane. Bu evde abi.
Gördüm. Ev baygın oynadın.
Bir baygın.
Çok güzel. Evi baygın mı? Okey.
Arkasında arkasında. Aldın onu ha.
O da baygın kanka.
Ana önümde.
İyi. Tamam ben bekliyorum. Sakin.
Ay ana önümde. Canı çok az geliyor. Helalsin kanka. Kaldırmam var, ben kaldıracağım.
Bana gel.
Supportum da.
Kaldırmadayım.
Bir tanesi evin içinde hala bak burada. Ayağı görünüyor.
Nerede abi?
Bak bak burada oğlum, evin içinde kendini kaldırtıyor.
Allah Allah.
Kendini kaldırtıyor derken şey olarak. Bekliyor yani orada birilerini.
Helal.
Ne yapıyorsun abi?
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Yalnız bu oyun gerçekten tutar YouTube'da, ben size söyleyeyim. 14 kill. Beyler killer kaç?
5.
5.
24.
9'da bende var adam.
Oy.
O geldi abi burası. Dikkat edin.
Oy cana bak lan.
Yedi abi bir tane. Tamam o size bakamaz daha.
Nerede o tam? Bana bir daha bir info salsana.
Bu ev abi. Şu ev tam.
Lan oğlum haritayı açtım ya.
Alt kattaydı. Ha bana şey attı da. Ben patlayabilirim abi. Size doğru geliyorum.
Sen direkt Mega ile gel bize.
Anıl gel gel.
Onlar elektriklendi abi.
Anıl çıkmamız lazım. 25 saniye araba yok.
Tamam. Yaren hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Chat şöyle like'larımızı ufak ufak atalım. Tam tamına 51 like'dayız chat. Hepinizin eline emeğine sağlık diyorum şimdiden. Biraz açıkta kalacağız ama bakalım. Üstümüzde Optimus var kanka.
Arabayla gelin.
Yok ya.
Vallahi Optimus geldi mi? Gelmedi, tamam. Daha görmedi abi bizi. Üçüncü şahıs da çok zor görmesi burayı. Ama her an her şey olabilir. Beraber oynayalım.
Gel abi.
Gel. Onu istersen bir patlatıp yapsaydık ya.
Çok zaman kaybı ya. 30 saniye kaldı.
Evet.
Önümüzde ha.
Onu bir yere girdikten sonra yapalım ama bak dikkatli ol. Eğimde adamlar tararsa bittik çünkü.
Öyle yapacağım. Genellikle evlerin orada bir yerde kalmayı düşünüyorum abi.
Tamam. Ya şurayı doğru al bak şuraya.
Aa, canı fullendi zaten abi ya baksana.
Ha okey. Tamam, nice.
Hangi sene bizimki onlarınkiler.
Bizimki bizimki. Oğlum bindiğin arabada işte. Ya da istiyorsan şu tepeyi al.
Abi çok kararsız bıraktın.
Sezer ne diyorsun? IGL.
Kanka 6 al ya, 6 al. 6 al 6.
Bence kaldırma oynayın.
Altı alalım. Alan aynen. Alan alan.
Alan alır çünkü. Kaldırmayı alan win'i alır.
Var mı biri? Aynen oraya bir bak kanka. Var mı?
Var var abi.
Kimse yok.
Adam var.
7.
Aa var var, gördüm yukarıda tepede.
Var var var. İneyim ben de ya.
Yo yo senin benim bekle.
Abi şunu attım.
Aynen öyle. Aynen bu kadar.
Optimus geldi. Ben Optimus'u oyalıyorum abi.
Lan Murat çık artık.
Anıl gel. Yanıcı var yanıcı.
Çık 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 çık.
Bomba bomba. Anıl yanında bomba var. Hah, tamam.
Abi yiyor benden ha.
Anıl ki canım az kit alacağım. Kit alacağım.
Lan oğlum bizi bir şey yapmasan.
Onlar helal.
Aldınız mı?
Yukarıdaki kendini kaldırıyor.
Helal kardeşim.
Eyvallah eyvallah.
Alayım mı size abi?
Yo gerek yok, buradayız şu an. Hiç dokunma bize.
Allah
Bizim tuzumuz kuru.
Ben dolanıyorum o zaman. Canlarını sıkıp geleyim şunların abi.
Tamam sen orayı biraz darla, biz de buranın lootuna bakıp geliyoruz.
Anıl P90 var.
Info al.
Nerede? Geldim.
Altta. İnfa atsana kanka.
Abi hepsi şuradalar abi.
Şu arabayı patlatıyorum.
Şu an 5 kişi yalnız beyler, dikkat edin ha. Bak bir tane yılan olabilir.
Oy abi.
Hı.
O nasıl düşmedi? Canı yok onun. İkinciyi de yedi.
Murat bir tane yılan olabilir bak, tekrar söylüyorum kanka.
Tamam.
Abi canı yok. Bunu alabiliriz aslında.
Tara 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 indi. Nice oğlum. Murat hemen gidip hızlıca onu da kaldırsanıza kanka. Onu da alın abi bize.
Ben kaldırıyorum.
Bundan inmeye korkuyorum abi. Burası dolu.
Yo yo senin mi inme, senin mi?
Solunu.
Solun nerede dolu? Eğim mi dolu?
Burası abi evet. Abi bak burada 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 gördüm.
Bekle bakıyorum şimdi.
Sağ sağ.
Bekle bakıyorum hemen.
Sağ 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 şu taraf.
Kanka can çok gidiyor ha.
Tamam bir şey olmaz kanka. 2 dakikanı almaz orası senin. Neredeler buddy?
Abi burada bir yerdeydi de nereye gitti bilmiyorum.
Kanka ben ölüyorum, yok. Kalkmıyor.
Olmuyor mu?
Yok kanka olmuyor. <laughs> Fena vuruyor lan bu.
<laughs>
Bu ne oğlum, cana bak.
Kalkmıyor.
Ay.
Lan.
Ya Murat.
Vallahi abi oğlum manyak nasıl vuruyor bu böyle?
Bak bir şey söyleyeceğim.
Sağ, sağ.
Sen onu bana attın ama nereden attın kral?
Abi sağda sağda gördüm ben onu. Info atacağım ben sana.
İnfat.
Gördüm onu bak, biri burada.
Şuradan şuradan.
Tank tank.
Şuradan bir yerden attı üstten. Ben gidiyorum abi. Oyalıyorum. Oy sen nasıl yanmıyorsun?
Oynasana şuraya. Murat oyna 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 oyna.
Biri daha var orada.
Biri daha var orada.
Oynadım kanka.
Aynen.
Aa. Oğlum göremiyorum ki ya.
Helalsin lan.
Bu 3.
Bu 4. Bu da 5.
Nice, işte bu be, işte bu.
Hı.
Evet arkadaşlar, çok sağlam bir win. 17 kill. Ben de var. Takım arkadaşlarımızın hemen böyle hızlıca killlerini hesaplıyoruz. Artı 40 verdi oyun. Oy, keşke Sezer'im de olsaydı be. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyip like atan herkese, abone olan herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de.
Şöyle hemen killleri güzelce hesaplıyoruz. 17, 24, 32, 41 kill. 41 kere maşallah takım abi. Nice.